Adıyaman Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri kent genelinde ulaşım ağını güçlendirmek ve vatandaşların günlük yaşamını kolaylaştırmak amacıyla altyapı çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Özellikle bina yıkımları, hafriyat ve altyapı çalışmaları nedeniyle bozulan yolların yenilenmesi kentin farklı noktalarında eş zamanlı olarak sürdürülüyor. Fen İşleri Müdürlüğü bünyesinde oluşturulan on bir ayrı ekip gece gündüz demeden sahada görev alarak kentin dört bir yanında bakım, onarım ve yenileme çalışmalarını titizlikle yürütüyor. İmamağa, Sümerevler, Yeşilyurt, Barbaros Hayrettin ve Altınşehir mahallelerinde yoğunlaştırılan asfalt ve yama çalışmaları ulaşım konforunu artırmayı hedefliyor. Öte yandan Cumhuriyet, Altınşehir ve Ulucami mahallelerinde ise kaldırımlar, bordürler ve kilitli parke taşları yenilenerek hem yaya güvenliği hem de estetik görünüm açısından önemli bir iyileştirme sağlanıyor. Yaya güvenliği, şehir estetiği ve ulaşım konforunun artırılması amacıyla yürütülen çalışmalar vatandaşlardan da büyük takdir görüyor. Özellikle yaşlı, çocuk ve engelli bireylerin günlük yaşamını kolaylaştırmayı hedefleyen kaldırım yenileme projeleri sosyal yaşamın kalitesini yükseltmeye katkı sağlıyor. Vatandaşlardan gelen taleplerin hassasiyetle değerlendirildiği, her mahallede ihtiyaçlara yönelik çözüm odaklı projelerin hayata geçirildiği çalışmalar Adıyaman'ı daha yaşanabilir, modern ve güvenli bir şehir haline getirme amacını taşıyor.